Allah hamdinizi daim eylesin. Rabbime hamdolsun.
Küreği getirelim.
Ver abi. Aslında biz küreye yabancı değiliz yani.
Değiliz. Bizim şeyimiz. Dikili ağacımız var.
Al Orhan abi. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi hayır.
Eyvallah başkanım.
Hocam elini çeksene.
Bekle. Ben şu tarafa gireyim o zaman.
Biz Malatya Yardım Eli Derneği olarak 2021 yılı bir kurban bir fidan kampanyamız doğrultusunda minnet borcu olduğumuz ve kendimizi her zaman borçlu hissedeceğimiz 15 Temmuz'un yiğitlerine onlar adına fidanlar dikmek istedik. Sağ olsun Battalgazi Belediye'miz bize bu konuda bir yol açtılar. Ve biz burada İspendere'de 251 şehidimiz adına fidanlar dikiyoruz. Amacımız bu yiğitlerin o gün bu topraklara, bu vatanın evlatlarının umutlarına kastedenlerin başaramayacaklarını, ne kadar denerlerse denesinler, onların yaptıklarının her zaman boşa çıkacağını, ta küçükten 7'den 70'e kadar tüm çocuklarımızın ve büyüklerimizin onlara bu fırsatı vermeyeceğini onlara fidan dikimlerimizle göstermek istiyoruz. Biz Yardım Eli Derneği olarak bu topraklarda insanların Allah ile aldatılmaması gerektiğini ve insanların Allah'ı kullanarak, dini kullanarak insanları yanıltmaması için bundan sonra da bu tip yapılara karşı elimizden gelen tüm mücadeleyi sergileyeceğiz. Bize bu imkanı sağlayan başta Başkanım, Battalgazi Belediye Başkanım Osman Güder'e, Yardım Eli Derneğimizin gönüllülerine ve değerli başkanımıza buradan hürmetlerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Dünya üzerinde bazı olaylar vardır ki onları ölümsüzleştirmek gerekiyor. 15 Temmuz da bu olaylardan bir tanesi. Biraz önce başkanım da ifade etti. Bu vatan için, bu millet için 251 tane şehidimiz, 2197 yaralı gazimiz bu vaka sonunda. Kimi şehit oldu, kimi de gazi olarak hayatlarını devam ettiriyor. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Gazilerimize can sağlığı diliyoruz.
Ve diyoruz ki bu tür vakalar, olaylar sürekli yaşamalı, yaşatılmalı. Bunun için Yardım Eli Derneğimiz bu anı ölümsüzleştirme adına 251 fidanımızı, nasıl o fidanlar toprağa düştüler ise manen onların tekrar dirilişinin sembolü olarak burada 251 fidanımızı, ağacımızı toprakla buluşturuyoruz ve diyoruz ki, biliyoruz ki siz ölmediniz. Yüce Rabbimiz de onların ölümsüz olduğunu ifade ediyor. Tabii Türkiye'de değişik zamanlarda milletin iradesine kastetmek için değişik zamanlarda darbeler oldu. 60'ları, 71'leri, 80'leri, 28 Şubat'ları, 27 Mayıs'ları ve en son 15 Temmuz'u yaşamış olduk. Ve bu millet bu kendi iradelerine ipotek konmayacağının direnişini 15 Temmuz'da hep beraber kahramanca göstermiş olduk. Bazı mahviller tarafından, bazı gafiller tarafından şu dile getiriliyor. Esas darbenin 15 Temmuz değil, 20 Temmuz, yani darbe karşı darbenin darbe olduğunu ifade ediyorlar. Onları telin ediyoruz, tenkit ediyoruz. Darbeye karşı seferberlik ilan edildiği anı darbe olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Milletimiz bunun farkında, idrakinde. Rabbim bir daha bu tür olayları bu ümmete, millete yaşatmasın. Tabi bunların hepsi imtihan. Diyoruz ki Ya Rabbi imtihanımızı kolay eyle. Yardım Eli Derneği'ne de bu duyarlılıklarından dolayı, hassasiyetlerinden dolayı başta İl Başkanımız Nihat abimiz olmak üzere, hanımların başkanı Ayşe ablamız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.